otuz ikinci soru. Pardon. Ocak ayı sonunda kumbarasında on altı litre bulunan, lira bulunan Nehir, Şubat ayından itibaren her ay sonunda kumbarasına o, e, o anda kumbarasında var olan paranın yarısı kadar para atacaktır. Buna göre. Şimdi arkadaşlar bunu adım adım yapalım. Ocak ayında bunun kumbarasında on altı lira var. Şubat ayından itibaren bir önceki ayda yani toplamda kumbarada bulunan para miktarının yarısı kadar ekleyerek devam etmem lazım. Şimdi burada on altı vardı. Ben bunun yarısı kadar daha ekledim. Demek ki Şubat ayında on altı artı sekiz yirmi dört lira parası oldu. Toplamda para bu kadar. Peki Mart ayında ne kadar olacak? Şimdi bunun Şubat ayı sonunda yirmi dört lira parası vardı. Bunun yarısı kadar da üzerine ilave etti. Toplamda otuz altı lira parası oldu. Peki Nisan ayında ne kadar olacak? otuz altı parası vardı. Bunun yarısı kadar daha ilave etti. Toplamda elli dört lira parası oldu. Son olarak bize sorulan Mayıs ayında elli dört lirası vardı. Bunun yarısı kadar daha ekledi. Toplamda seksen bir lira parası oldu. Cevabım Ceyhan oldu. otuzuncu soru, otuz üçüncü soruya geçelim. Bundan bu sayıdan bu sayıyı çıkartmam gerekiyor. Yan yana yapamıyorsanız alt alta yapabilirsiniz. iki bin yedi yüz doksan dokuz sayısını çıkartacağım. dört, dokuz, dokuz, on. Çıkarttım bir, çıkarttım sıfır, çıkarttım iki, çıkarttım iki, çıkarttım beş. elli iki bin iki yüz bir sonucuna ulaşmış oldum arkadaşlar. Yukarıdaki bölme işleminde üçgen, yıldız ve kare birer rakamlı, buna göre yıldız kaçtır? Arkadaşlar bu soruyu yapmak için şöyle düşünmemiz gerekiyor. Şimdi altı yüz elli iki sayısını bir sayıya bölmüşüm. iki yüzlü bir sayı elde etmişim ben. Ee, yani eğer bu üçgen rakamı dörtlü bir rakam olursa buradaki elde edeceğim sayı iki yüzden daha küçük olurdu. Ve rakam olabilmesi için alabileceği üçgenin değer üç olması gerekiyor. iki yüz, dört yüz, altı yüzlü bir sayıya ulaşabilmek için bunun üç olması gerekiyor. Sonra böleyim altı yüz elli ikiyi üçe. altı yüz elli ikiyi üçe böldüm. iki kere üç, altı. Çıkarttım sıfır. beşi üçe böldüm. beşi indirdim. beşte üç kaç kez var? Bir kere var. bir kere üç, üç. Çıkarttım iki. ikiyi indirdim. yirmi iki. yedide üç, yirmi bir var. Çıkarttım bir. Şimdi o zaman yıldız ifadesi neymiş arkadaşlar? Buradaki yıldız ifadesi birmiş. Buradaki kare ifadesi neymiş? birmiş. Bize bunun, buradaki neyi soruyor? Yıldız soruyor. Yıldız ifadesinin bir olması gerekiyor. Bu şekilde çözümü var. Soru otuz beş.
Her gün kumbarasına yedi lira atan Yağmur, kumbarada biriken parası otuz beş lirasıyla bir roman alıyor. Kalan yirmi bir lirasıyla da defter alıyor. Parasının otuz beş lirasıyla ne almış? Roman almış. Kalan parasıyla da yirmi bir lirasıyla da defter almış. O zaman ne kadar para harcamış? Toplamda beş, bir daha altı, üç, iki daha beş. elli altı lira para harcamış. Her gün yedi lira attığına göre elli altı lira biriktirebilmesi için kaç güne ihtiyacı var? yediye bölerek buluyorum. yedi kere sekiz, elli altı. Cevabım sekiz olmalı. otuz altıncı sorumuza geçelim. Hangisi doğrudur? Arkadaşlar tekrarlı çarpım üslü ifade anlamına geliyordu. üç kere çarpım için ikinin küpü anlamına geliyor. Doğru. iki kere üç çarparsam altı olur. Bunun sonucu bunun sonucu ise üç çarpı üç demektir bu. beş çarpı beş. Hayır, beşin karesi demektir. Bu yanlış. on çarpı on çarpı on. Bu da onun küpü demektir. Bu da yanlış. Doğru cevabım Adana. Devam ediyoruz. Sayı örüntüsünde B yerine yazılacak sayı A yerine yazılacak sayıdan kaç fazladır? Arkadaşlar bunun birden fazla çözümü var. Ben A ve B'yi bularak yapacağım. Örüntüm dörderli dörderli artarak devam ediyor. O zaman buna dört ekleyerek on dokuz elde ederim. Buna dört ederek ekleyerek yirmi yedi elde ederim. yirmi yedi ile on dokuz arasındaki farkı soruyor bana. Çıkarttığımda sonucum sekiz olacaktır. Bunun şöyle bir çözümü de var. Hiç e, uğraşmadan, yani sayıları bulmadan şöyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar buradaki sayıda iki terim arasındaki fark dört artmış. Buradan buraya gitmek için bir dört arttırmam lazım. Bir tane daha dört arttırmam lazım. Yani iki kere dörtlü bir grup arttırmam gerekiyor. dört artı dört toplam sekiz artış olması gerekiyor ki ulaşabileyim. Bu şekilde de bir çözüm yapabilirsiniz. Soru otuz sekiz. Bir doğum günü pastası gelen kişi sayısıyla orantılı. Yani arkadaşlar buradaki sayı eşit bölünebilir anlamına gelen bir soru. Bunu anlatmak istemiş soruda. Olacak şekilde eş büyüklüklü dilimlere ayrılacaktır. Doğum günü pastasına ayrılacağı dilim sayısı bu olduğuna göre on kişiden ikisi gelmediğinde kaç dilime ayrılacaktır? Yani arkadaşlar şöyle düşünelim. Kaç katı? üç katı. Kaç katı? üç katı. O zaman on kişi olduğunda otuz dilim, sekiz kişi olduğunda yirmi dört dilime ulaşabilmesi gerekiyor. O zaman kaç dilime ayrılması gerekiyor arkadaşlar? on kişiden ikisi gelmediğinde yirmi dört dilime ayrılması gerekiyor.
otuz dokuzuncu soru. Bir ressam sergilediği tabloların her birini seksen liradan satarak bin dört yüz kırk lira gelir elde etmeyi hedefliyor. Yukarıdaki tablolar kaldığına göre ressamın kaç tablosu satılmıştır? Sergilediği tabloların her birinden seksen liralık bir seksen liradan satarak bu kadar gelir elde etmesi planlanıyormuş. Kaç tablosu kalmış bunun? bir, iki, üç, dört, beş. Yani seksen çarpı beş. dört yüz liralık eksik e, kazanmış. Tamamını sattığında elde edeceği paradan dört yüz lira eksik kazanmış. O zaman ne kadar kazanmış bu? bin dört yüz kırktan dört yüzü çıkardığımda elde ettiğim bin kırk sayısı benim bu ressamımın ne kadar para kazandığını söylüyor. Ve bir tablosu seksen lira değil mi? Yani bu bin kırkın içinde seksenlik eş parçalar yok mu? O zaman kaç tane tablom var bunu bulabilmek için ne yapmam lazım? bin kırkı seksene bölmem lazım. Kolay bölebilmek için sıfırın birini atıyorum. bir kere sekiz sekiz çıkardım. iki, dört, üç kere sekiz yirmi dört çıkardım. sıfır. Sonucum neymiş? on üçmüş arkadaşlar. Devam ediyorum. beşin küpü sayısı aşağıdaki hangisidir? Arkadaşlar verilen tabanda verilen sayının üç kez tekrarlı çarpımı ile elde edilir. Cevabımın Adana olması gerekir. beş üzeri üç, beş çarpı beş çarpı beş şeklinde gösterilir. kırk birinci soru. Bir çiftlikte yedi kümes, her kümeste yedi tavuk ve her tavuğun yedi civcivi vardır. Buna göre bu çiftlikteki civciv sayısını gösteren ifade nedir? Şimdi civciv sayısını elde edebilmem için şöyle düşünelim. Bir, yedi, bir tavuğun yedi tane civcivi var. Peki yedi tane tavuğun yedi ile yediyi çarpmam gerekiyor. Toplam civciv sayısını bulmam için. Bu sadece bir kümesle, bunun gibi yedi tane daha kümes var. Bununla da yediyi çarpmam gerekiyor. Dolayısıyla yedinin küpüne ulaşmam gerekiyor arkadaşlar. Evet, kırk ikinci sorudayız arkadaşlar. üçün küpü A'ya eşitmiş. üçün küpünü nasıl buluyorum? üçün küpü üç tane üçün çarpımı demek. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. dördün karesi iki tane dördün çarpımı demek. dört kere dört on altı. Bize bu ikisi arasındaki fark soruluyor. yirmi yediden on altıyı çıkartıyorum. yediden altı çıktı bir, ikiden bir çıktı bir. Sonucum on bir olmalı. kırk üçüncü soru. Bu çarpımın sonucu. Çarpımın sonucu eşit olduğuna göre kare kaçtır? Arkadaşlar bunu çözebilmem için öncelikle bu çarpımın sonucunu bulmam gerekiyor. yüz on bir ile on biri çarpalım.
bir kere yüz on bir, yüz on bir, bir kere yüz on bir, yüz on bir. Topladım. bin iki yüz yirmi bir sayısını elde ettim. Şimdi şöyle düşünelim. Bir tane sayı var. Kare sayısı. Bununla otuz üçü çarpıyorum. bin iki yüz yirmi bir sayısını elde ediyorum. Benim burada bilinmeyen terini bulabilmem için ne yapmam lazım? Bu sayıyı otuz üçe bölmem lazım. Böleyim o zaman. bin iki yüz yirmi bir bölü otuz üç. on ikide otuz üç yok. yüz yirmi ikide otuz üç dört kere olabilir gibi düşünüyorum. dört kere üç on ikinin ikisi elde var bir. dört kere üç on iki, bir de elde on üç. Hayır, olmadı. Demek ki birazcık bir tane azaltmam gerekiyor bunu. Siliyorum hemen arkadaşlar dördü. Buradaki yüz otuz ikiyi siliyorum. Şimdi tekrar deniyorum. O zaman dört olmadı. Demek ki üç kez var. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. Çıkarttım. Ne oldu buradan? Ee, bir bundan bu çıkmadı. Burası on iki oldu. on ikiden dokuz çıktı otuz üç. Buradaki iki, iki oldu. Değil mi? iki de yirmi üç oldu. yirmi üçte otuz üç yok. biri indirdim aşağı. iki yüz otuz birde otuz üç kaç defa var? üç kez olmadığını biliyorum. yediyi denemem gerekiyor seçeneklere göre. üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki. üç kere yedi yirmi bir. iki de elde iki yüz otuz bir. Çıkarttığımda sonuç sıfır. Sonucum otuz yedi olarak ulaşmış oldu. kırk dördüncü soruya devam ediyorum. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar önce parantezli ifade, ardından e, parantezin dışındaki işlemi yapıyorduk. Şimdi düşünelim. bin yirmi dört bölü altmış dört. Bulalım. onda yirmi dört yok. yüz ikide altmış dört bir kere. bir kere altmış dört. altmış dört. on. Burası dokuz oldu. Burası iki. on ikiden dört çıktı. sekiz. üç kaldı. dördü aşağıya indirdim. üç yüz seksende altmış dört kaç defa var? altıyı denemek istiyorum. altı kere dört yirmi dört elde var. iki. altı kere altı otuz altı. iki de elde. otuz sekiz çıkarttım. sıfır, sıfır, sıfır. Sonucum neymiş arkadaşlar? Buranın sonucu on altıymış. dokuzda da şimdi on altıyı çarpmam gerekiyor. on altı ile dokuzu çarpıyorum. altı kere dokuz elli dördün dördü. Elde var. beş. dokuz kere bir dokuz. beş de elde. on dört. Cevabım yüz kırk dört oldu. Sadece B seçeneğindeki, Balıkesir seçeneğindeki birler basamağı dört olduğu için bu şekilde yazdım.
Küpü iki yüzden küçük kaç tane doğal sayı vardır? Bunu bulabilmem için tek tek denemem lazım. Arkadaşlar doğal sayı dediği için mutlaka sıfırla dahil ediyorum. sıfırın küpü sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır sıfıra eşit. Demek ki bir sıfır var. birin küpü bir çarpı bir çarpı birden bire eşit. Demek ki bir de var. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikiden sekize eşit. Bu da var. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üç yirmi yediye eşit. Demek ki bu da var. dördün küpü dört çarpı dört çarpı dört altmış dört. Bu da var. beşin küpü beş çarpı beş çarpı beş yüz yirmi beş. Bu da dahil buna. Şimdi altının küpünü deneyelim. altının küpü altı çarpı altı çarpı altı. Bunun onun çarpımı otuz altı. otuz altı ile altı çarptığımda da iki yüz on altı sayısını elde ediyorum. iki yüzü geçti. Demek ki kaç tane doğal sayı varmış? sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş olmak üzere altı tane doğal sayı varmış. Bir kasada otuz beş elma vardır. Bir çuvalda ise kasadakilerden yüz yirmi dört fazla elma vardır. Buna göre sekiz yüz otuz üç çuvaldaki toplam elma sayısını nasıl bulabiliriz? Arkadaşlar şimdi benim çuvallardaki elma sayılarını bulabilmem için bir çuvalda ne kadar bulunduğunu bulmam gerekiyor. Şimdi çuvaldakini bulabilmem için de şöyle yapalım. Kasada otuz beş tane elma var. E, bir kasadan yüz yirmi dört fazlası kadar bu çuvaldaki elma değil mi? Bir kasadaki elma sayısına yüz yirmi dördü ekleyerek çuvalda ne kadar olduğunu bulmuş oldum. Şimdi bu bir çuvalda kaç tane çuval var? sekiz yüz otuz üç tane. Demek ki bu sayıyla ne yapmam lazım? Benim sekiz yüz otuz üçü çarpmam lazım. Ceyhan olacak. Son olarak kırk yedinci soru. Önce parantez içi sonra parantez içindeki işlem. iki çarpı on yirmi. yüz yirmi beşten yirmiyi de çıkartmam gerekiyor. Bunun sonucu yüz beş. Arkadaşlar bu cevap anahtarında B olarak yazılmış ama normal cevabımız D olacaktı. Bunu bilen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bunu bana geri dönüt olarak yaptı. Bunun gibi bazı sorularda hata olabilir. Mutlaka arkadaşlar kontrollü yapın. İlk kırk yedi sorumuzun çözümü bu kadardı. Diğer soruların çözümünü daha sonra atacağım. Ee, bu tatil sürecini daha verimli geçirmeniz temennisiyle iyi günler diliyorum sizlere.